Ve konuğumuza uzanıyoruz şimdi de. Programda bugün bizlere Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş eşlik ediyor. Cemal Bey, hoş geldiniz programa.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler katılımınız için de ayrıca. Küresel piyasalarda öne çıkan birkaç başlığı ele alalım isterim önce. Malumunuz geçtiğimiz hafta Fed'in 25 baz puanlık faiz indiriminin ardından üyelerden gelen açıklamalar da devam ediyor. Genel anlamıyla aslında Ekim toplantısına biraz daha mesafeli yaklaştığını görüyoruz üyelerin ama diğer tarafta Trump'ın atadığı isim Stephen Miran'sa mevcut para politikasının aşırı sıkı olduğunu belirtiyor ve faiz oranlarının istihdam piyasası açısından da ciddi risk oluşturduğunu ifade ederek daha hızlı bir gevşemeye yönelik önerisini, açıklamasını paylaşıyor. Bugün de Powell'ın açıklamalarını takip edeceğiz ama biraz isterseniz Fed'in kararı üzerinden bu ayrışmayı nasıl okumalıyız? Böyle bir ortamda dolara tahvile olan fiyatlamayı nasıl yorumlarsınız?
Tabii ki. Öncelikle gerçekten çok farklı dönemlerden geçiyoruz. Yani Amerika'yı da takip edebildiğimiz kadar takip ediyoruz ve herhalde ben 94 yılından beri de takip ediyorum. Şöyle bir durum oluştu. Normalde enflasyona bakarsınız. Enflasyona göre işte faiz kararları olur. Ya da şu olur. Piyasalar o kadar kötüdür ki, yani mesela borsanın düşüşüyle çok orantılıdır. Geçmiş dönemlerde borsa çok kötüydü, ekonomi çok kötü durumdaydı. Bunu yukarı çıkarmak için de faiz indirim süreçleri beklenirdi. Şimdi bir enflasyon konusu, bir büyüme konusu ve işsizlik konusu tabii. Şu andaki söylemlere baktığımızda ayrışmalar var. Ama bunlar olurken ciddi şekilde Amerika borsasında da rally yaşanıyor. Yani bu belki şeyle yapay zeka, AI tarafı bunlar etkiliyor belki ama şimdi böyle bir denge içerisinde giderken faiz indirimleri bekleniyor ki şu anda genel konsensus artık 25-25 50 baz puanlık daha bir indirim beklentisi var. Görüşlerde de bir kısım enflasyona odaklanıyor, bir kısmı yeni atanan Miran tabii o ileriye dönük olarak istihdam tarafını biraz daha ön plana çıkarıyor. Gerçekten böyle bir biraz datayla birlikte hareket edileceğini biz bekliyoruz açıkçası. Yani hep Powell'ın söyledi, tabii orada bir politik bir eleştiri de var. Yoğun bir eleştiri var. Hatta önümüzdeki yıl seçimler olacak. Mayıs 2026'da değişim olacak belki. Ama şöyle özetleyebiliriz. Bu iki denge arasında bir orta noktayı bulmaya çalışılacak diye düşünebiliriz. Evet, belki Ekim'de durabilir mi? Data'ya göre hareket edilir. Ama yıl sonuna kadar yine de ana senaryo sanki 50 baz puanlık bir indirim. 2026'da da durumlara göre, gelişmelere göre bakılacak gibi görünüyor. Burada tabii şunu da söylemek lazım. Amerika borç yükü çok fazla. Yani ciddi bir açığı var ve bunun için de Trump yönetimiyle birlikte bu tarafa çok odaklanıldı. Yani şu anda tabii yeterince önlem alınabildi mi? İşte vergiler konusunda ya da işte ticaret savaşları mı diyelim ya da gümrük tarifeleri. Bunlar hala masada. Ama ana senaryo sanki burada faizlerin biraz da olsa çok hızlı bir indirim olmasa da ineceği yönünde. Bunu da destekleyecek unsur muhtemelen enflasyonun düşük gitmesi olacak. Buna bakacaklar. Tabii işsizlik tarafı da göz ucuyla da bakılacak. Hatta belki şu anda biraz proaktif bir hareket içerisinde olunacak. Buna göre biraz daha yönümüzü bulacağız ama tabii şunu görüyoruz. Petrol fiyatında bir düşüş görüyoruz. Bugün mesela Brent 66'dan 65'lere kadar geldi. İşte Çin dengeleri var. Çin'le anlaşılmaya çalışıyor dünya ticaretinde. Yani bütün bunların sonucunda gerginlik beklentilerini ya da oluşabilecek gerginlikleri absorbe etmek adına sanki burada faiz indirimi beklentisi biraz daha ön plana çıkıyor. Ama cidden datayla birlikte hareket edecek bir dönem beklemek sanki daha makul gibi geliyor.
Bir tarafta haliyle siyasi ve diplomasi gelişmeleri de yakından izleniyor. Bugün Birleşmiş Milletler toplantısı kapsamında Amerika'ya giden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da genel kurulda hitap etmesi bekleniyor ve 25 Eylül'de ise Beyaz Saray'da Trump'la bir araya gelmesi bekleniyor. İkili görüşmeler kapsamında aslında ticari müzakereleri kapsayan ticari askeri anlaşmalarla verilecek mesajlar eminim her iki piyasa için de yakından izlenecektir. Bizim için biraz daha kritik gibi sanki Cemal Bey buradaki başlık. Nasıl okumak gerekiyor bu haber akışını? 2018'den sonra uygulanan Brunson dönemindeki yaptırımlar da Amerikan ürünlerine uygulanan vergiler de kaldırıldı görüşme öncesinde. Neler söylersiniz bu konuya dair?
Tabii şu andaki odak genelde şey oldu. F-16, işte F-35'te Boeing'ler biraz daha Türkiye tarafından ne verilecek gibi diyelim siparişler ama açıkçası bu işte sizin de bahsettiğiniz gibi 2018'de ki bizim aldığımız, onların tedbir, çelikle ilgili tedbirlerine karşı bizim aldığımız tedbirler geri çekilmesi oradan da açıkçası Amerika'dan da bir beklenti olduğuna işaret ediyor. Yani şu anda piyasada çok konuşulmuyor ama oradan vergi konularında ne yapılabilir bilemiyorum, gümrük vergi, ama Türkiye açısından da Türkiye'yi de teşvik edici bir şeyler açıklanabilir. Şu anda ama somut bir şey konuşulmuyor. Tabii işbirlikleri birçok alanda olabilir. Savunma sanayi, enerji, Yine bu işte data tarafı, telekomünikasyon tarafı, işte uydu bu konular. Bu konularda bir şey olacaktır. Ama ana konu sanki yine işte olacaktır. İşte Rusya, Ukrayna, öte yandan Filistin, İsrail konusu olacaktır. Ama Rusya-Ukrayna tarafında da şu anda genel konu Rusya yeterince sıkıştı mı, sıkıştırılıyor mu? Türkiye'de bir NATO ülkesi. Burada Türkiye'nin atabileceği adımlar olabilir mi? Özellikle çünkü yine Trump'ın söylemlerinde şunu görüyoruz. Enerji genel olarak emtia fiyatları düştükçe ancak Rusya biraz daha masaya gelebilir gibi bir hipotez de var. Yani biraz daha enerji maliyetleri, emtia maliyetleri düştükçe Rusya'nın kaynakları biraz daha sınırlanacaktır. Ve bu noktada da daha masaya oturabilirler Ukrayna konusunda gibi bazı hipotezler var. Burada Türkiye'nin tabii durumu ne olacak? Türkiye'nin bölgedeki durumu artı son günlerde haberlerde de görüyoruz Kuzey Irak'ta Irak petrolü, Kuzey Irak petrolünün Türkiye üzerinden dağıtımı yaklaşık 250 bin varillik bir katkı sağlayacak gibi bir beklenti var. Bunlar da epeydir askıda olan konulardı. Yani bu toplantılardan birincisi tabii ki F-16 güvenlik konuları önemli, oradaki işbirlikleri önemli. Ama yine işte Türkiye şu ana kadarki ajandada Türkiye lehine sadece F-16 ya da F-35'leri almak ne anlama gelir? Evet, müttefik zaten ülkeler. Burada bir sıcak ilişkiler anlamına gelecek. Ama daha ötesi ne kadar işbirliği olacak ve hep diyoruz ya 100 milyar <laughs> dolarlık bir ticaret. Ben bunu şunu merak ediyorum hep, ne kadarını biz ithal, ne kadarını ihraç edeceğiz? Yani nasıl bir denge olacak bu? Buna ilişkinde tabii ki endikasyonlar önemli. Yoksa ticaret tek taraflı da olabilir. Yani 10'a 90 olabilir. Ama ithalat, ihracat dengesi. Acaba Türkiye lehine bir şeyler nasıl olacak? Bunları göreceğiz. Ama en önemli tarafı psikolojik olarak Amerika ilişkileri Türkiye için önemli, bölgesel pozisyonlanma, Suriye'deki gelişmeler, bölgedeki gelişmeler, Rusya, Ukrayna ve Türkiye burada dengeli bir pozisyonda. O yüzden şu anda görmediğimiz bir sürpriz bir şeyler gelmesini bekleyebilirim. Yani şu andaki gidişte birincisi bu onayların ortak F-16 ile F-35'i acaba net bir cevap verilebilecek mi? Çünkü orada işte Senato'dan, Kongre'den de geçmesi gereken unsurlar. Gerçekten bu görüşmelerin ardından biz bir beklentiyle başladık haftaya. Şu ana kadar beklentilerin ne kadar realize olacak, yani Türkiye lehine ne olacak, bunları henüz göremedik. Ama herhalde Perşembe, Cuma günleri, gününe kadar da burada bir net şey alırız. Ama en önemlisi 2018'deki bozulan diyelim ilişkilerin yeniden biraz daha iyiye gideceği yönündeki bir hava değişimi aslında şu ana kadar en fazla fiyatladığımız konu.
Çok kısa bir de altın tarafına dair de görüşünüzü almak isterim Cemal Bey. Çünkü orada son dönemin konsensüsü herhalde altın desek yanlış olmaz. Yükselişine devam ediyor. Ara ara aleyhte haberler çıksa, kar satışları gelse de. Herhalde biraz daha merak edilen nokta daha ciddi bir kar satışı olur mu? Altın yatırımcısı ne zaman kar satışına başlar sorusu. Yanıt vermek mümkün mü bilmiyorum ama neler söylersiniz?
Tabii gerçekten biz genelde ne yazık ki altını hep böyle köşede koruma aracı, yastık altı ya da koruma aracı olarak gören tarafta olduk. Ve aslında yine biz portföylerde işte en fazla 5-10 arası, şu anda da işte ortalamada %7'lik bir ağırlıkla altın olabileceğini düşünen taraftayız. Ama öyle bir durum oldu ki filmi geriye sardığınız zaman altın en iyi kazancı oldu. Bu nedenle altın kazancı oldu. Geçmişi açıklamak daha kolay belki. Ne oldu? Rezerv para birimi dolar. Bununla ilgili endişeler oluşuyor. İşte faiz indirimleri beklentileri var. Acaba enflasyonla mücadelede dolar eski gücünü koruyacak mı durumu var. Bu durumda ne oluyor? Para biraz daha altına park ediyor. Yani şu anda hep biraz önce sorduğumuz sorular var ya, işte jeopolitik konular artı Çin, bunların hepsinin belirsizliğinin önemli ölçüde yansıdığını görüyoruz. Burada ancak tema üzerinden konuşabiliyorum, yoksa değerlemesini yapması çok kolay bir şey değil. Ama uzun lafın kısası, yani çok gündemde her yerde konuşulan bir noktada ve şu anda çok katastrofik bir şey olmadığı sürece, yani burada şu anda alınan önlemler olmadığı sürece altında daha bu rally'nin çok çok uzun süre devam etmesini beklemeyen taraftayız.
Evet.
Bunu söyleyebilirim. Yani burayı koruma amaçlı olunabilir ama buradan daha da yükselir demek için gerçekten en kötü senaryoyu koymak gerekiyor gibi.
Cemal Bey, çok teşekkür ediyorum katılımınız ve kıymetli yorumlarınız için.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.